Kolon kanseri tanısında öncelikle gastroenteroloji bölümünce muayene gerekir. Muayene bulgularından sonra laboratuvar testleri gerekir. Laboratuvar testlerinde kan tetkikleri ve gayta tahlili yapmaktayız. Kan tetkiklerinde kansızlık en sık rastladığımız belirtidir. Gayta tetkikinde gaytada gizli kan bakmaktayız ve gaytada gizli kan pozitif olan hastalarda ağızdan itibaren gastrointestinal sistem dediğimiz mide, bağırsak, ince bağırsak ve kalın bağırsakta herhangi bir yerde kanama olduğunu belirten bulgudur gaytada gizli kan. Böyle bir durumda hastada mutlak ileri tetkikler gerekmektedir. Kolon kanseri tanısında bugün için yaptığımız tetkikler ultrasonografi, tomografi ve kesin tanı koydurucu tetkik olan kolonoskopidir. Kolonoskopi günümüzde kolayca birçok merkezde yapılabilmektedir ve işlem anında hastalar hiçbir şekilde ağrı duymamaktadır, uyuyarak yapılmaktadır ve tanı ve tedaviye yönelik bir işlemdir. Erken dönemde teşhis edilmiş olan kolon kanserleri endoskopik olarak da kolonoskopik işlem anında da tedavi edebilmektedir.
Yanınızda ve yakınınızdayız. Kent Tıp Merkezi Bayraklı.